Kabataş'ta o başörtülü genç kızımıza yapılan o iğrenç, namert saldırıyı hala Cumhuriyet Halk Partisi dahil çok Cumhuriyet Halk Partisi'nin arka bahçesi olarak görülen bir kısım kadın dernekleri bile eleştiri konusu yapmadılar. Emin olunuz ki şu an kameralardaki o görüntüler elimizde. O görüntüleri Türkiye toplumuyla paylaşsak ya bu iktidarın sorumluluk duygusuyla alakalı çok daha farklı gelişmeler olabilir.
Başbakan Erdoğan Gezi olayları ile ilgili elimizde belgeler var, yakında açıklayacağız demişti. Bu da onlardan biri mi?
Tabii ki, tabii ki.
Başka neler var?
Yani mesela işte camilere ayakkabılarıyla girdiğini inkar ediyorlar. Orada içki içilmediğini söylüyorlar. Çok ayıp bir şey yani.
Bunların da görüntüleri var mı efendim?
Çok ayıp. Tabii ki hepsinin görüntüleri var. Yani o zaman böyle bir yalana niye ihtiyaç duymuşsa bugün de böyle bir gerçeği, hepsi yalanla gerçeği tırnak içine alarak söylüyorum, niye ihtiyaç hissettiğini anlayabilmiş değil. O zaman kalemini kırsın.
Evet, bir yandan da hangisi doğru onu da şu anda tartışmak lazım.
Ben izlediğimi söylemedim mesela. Ama katıldığım televizyon programlarında bu görüntülerin var olduğunu söyledim. Niye var olduğumu da açıkladım. Çünkü biz iktidar partisiyiz. Biz emniyet müdürlerimizi ararız, ilgili birimlerimizi ararız, sorarız. Deriz ki bu görüntüler var mı? O dönemin paralel müdürleri bu görüntülerin elimizde olduğunu söylediler. Biz de meğer namert olduklarını bilmeden onların söylemiş oldukları söze itibar ederek evet bu olayın görüntüleri var dedik. Ben dedim ben. Gerçek böyle itiraf edildi. Ben izlediğimi söylemedim. Ama izlediğini söyleme yalanı üzerinden bir algı oluşturmaya çalıştığımızsa bugün tırnak içinde gerçeğini açıklıyorum üzerinden de başka bir algı, başka bir operasyon yapılmak isteniyor. Bence İsmet Berkan kalemini kırsın, bundan sonra gazetecilik yapmasın.